Netlik yok onda, onu söyleyeyim size. Yani işte öyle bir göründüğü gibi değil yani. Ben şahsen öyle değerlendiriyorum. Niye? Yani ortada somut bir şey olması lazım. Somut bir şey yok. Yani son yargı paketinde mesela demin uygun gördüğü hiç kimse yararlanmadı o işten bildiğim kadarıyla, düşünce suçları, siyasi suçlar. Siyasi tutuklar yok, gazeteciler yok. Görüyorsunuz yani her saat, her dakika belediye başkanları, belediye bürokratları tutuklanıyor. Yani işte her şeyi Ekim'e bırakıyorsun. Niye? Şimdi bayramdan önce yapılabilirdi çok rahat. Bu hükümet şeyi filmliyor. Her şeye barış diyor. Mesela imar barışı diyor. Ya imar barışı diyorsun da kardeşim, yani mühendisin görmediği binalara iskan verildi. Gördük işte depremde sonucu. Toplumsal mutabakatla adam şimdi anayasa diyor. Ya anayasada işte hukuk fakültesi olacak, ülkenin iyi hukukçuları da olacak, iyi, ülkenin iyi din alimleri de olacak, ülkenin en iyi yetişmiş mühendisi de olacak, ülkenin işte sendikası da olacak, sivil toplum kuruluşu da olacak, baroları da olacak, hukuk fakülteleri olacak, dediğim gibi siyasiler de olacak. Ama bir toplumsal barışla olur bu iş. Bir konsensüsle olur. Anayasa konsensüs demektir. Toplumun en ufak noktasında yani Ermenisi, Kürdü, Süryanisi, Türk'ü, Alevisi herkesi kapsayacak tarzda. Hiç kimseyi dışarıda bırakmayacak. Yani bu ülkenin sınırları içerisinde yaşayan herkesi kapsayacak tarzda olmalı anayasa.
Herkes barışından yana olduğunu söylüyor ama kimin gerçek niyetinin ne olduğu konusunda hepimizin kafası karışık. Türkiye'de dil, din, ırk hiçbir şey fark etmeden her insan özgür yaşayabilmeli. Bunun mecliste saptanması bile hani çok saçma geliyor bana. Kağıt üzerindeki niyetlerle gerçek niyetler örtüşüyor mu? Onu emin olamıyoruz. Yani mesela dün Azerbaycan Türklerinin İran'da kırk milyon kişi olduğu söyleniyor ve orada dil bayramlarını kutladılar. Bu çok ilginçti. Yani biz onu onları basında pek göremiyoruz. Duygulandırıcı bir sahneydi. Hep birden Türkçe bir şarkı söylediler. E bu İran'da oluyorsa Türkiye'de de olmalı. Yani insanlar kendi dillerini özgürce e, konuşabilmeli. Onunla ilgili eğitimini almalı. Beklentimiz bu yönde. Tabii kadınların her zaman savaşta en çok yara alan taraf olduğu gerçeği var. E, kadın dayanışması bu konuda e, eskiden beğenilirdi. Yani bir şeyler yaptıkları söylenirdi. Günümüzde biraz daha pasif kalmış oluyorlar erkek egemen dünyada. Hani orada da kadınların sesini daha az duyuyoruz. Daha çok duyulması e, olumlu yönde olacaktır. Kadınların üzerine düşeni yapma, yapması gerektiği e, konusuna geliyoruz. Bunun için de biz de elimizden geleni yaparız. Yani öyle bir kadınla değil ama bunlar hep mecliste yapılmaya çalıştığı için yanlış oluyor zaten. Yani ama tüm dünyada böyle hep erkek egemen dünya, sırf bizde değil, hani tüm dünyada hep bakıyorsunuz mecliste erkek çok, iş ya da iş dünyasında erkek egemen, kadınlar sadece annelik ya da işte daha kadınsı işlerde çalıştırılıyor ya da orada bulunuyorlar.
Kürt vilayetlerinde kayyum dururken, İstanbullara kayyum atarken, ülkede demokrasi yokken anayasa yapılır mı? Sen Mevcut anayasaya uymuyor. C H P'nin içinde de ulusalcılar var. Kürt sorununa karşılar. Anladın mı? C H P öyle bir şey parti değil. Yarısı ulusalcı, yarısı Kürt sorununun çözülmesine karşı. Ben Bitlis'te öğretmenlik yaptım. Doğu, Güneydoğu'yu da iyi biliyorum. Orada, oralardaki insanlar eziliyor. İkinci sınıf muamelesi görüyor. Onun için yani kökten bir reform lazım. Yani böyle barış olmaz. Böyle efendim demokrasi olmayınca Türkiye'de hiçbir şey olmaz.
Silahların bırakılması karşılıklı olarak bu gayet güzel bir şey. Görüntü de gayet güzel bir şey. Önemli olan karşılıklı bir güven içerisinde bunun sonucunun da ortaya çıkması. Yani devletin atması gereken adımları e, mutlaka bu görüşmeler sürerken, ki birden olan bir şey değildir tabii ki bu, mutlaka değerlendirmişlerdir. Önemli olan gerçekten bir güven ortamının olması. Ben bu güven ortamının karşılıklı olaraktan, yani bu taraflar açısından güvenin tam tesis edilemediği görüşündeyim. Çünkü bir kere fesih kararının alınmış olduğu yerin iki farklı yerde olması ve gizlice olması bile e, o tarafın bu tarafa güvenmediğini çok açık bir şekilde gösteriyor.
Ben Sivas Madımak Oteli'nde kardeşini kaybetmiş bir kişiyim. Madımak Oteli'nde göz göre göre diri diri insan yaktılar. Bunlardan biri benim kız kardeşim Gülsün Karababa. Sen bana barış sorduğunda bunu çok Sivas'la ilgili de çok dile getirdiler. Şimdi neyin barışı? Bir özür mü dilendi? Bir yüzleşme mi yapıldı? Bir anıt mı dikildi Sivas'ın ortasına? Utanç müzesi mi kuruldu? İnsanlar geldiğinde evet burada insanlar yakıldı. Ee, ve biz utanıyoruz, ee, şehrimizde bunlar yaşandı. Biz bununla yüzleşiyoruz her gün deyip o oteli kebapçı dükkanına çeviren bir zihniyetle hangi barış sağlanabilir? Barışın dediğim gibi bir özürüyle başlayacak bir cümle değil. Özür dileriz, çocuklarınızı öldürdük gönderdik mi diyecekler bize? Özür dileriz ama hiçbir şey yapmamış. Katilleri serbest bırakmış. E, hasta tutuklu diye benzinle bidonunu taşıyan adamı götürüp dışarıya bıraktı. Hasta diye Cumhurbaşkanı genelgesiyle çıktı. E, dünyada bir sürü ülkemizde bir sürü hasta tutuklu, siyasi tutuklu var. Çok ağır hastalar. Onları da bırakın. O zaman Sivas'taki adama neden bu cesareti tekrar bu e, cemaatlara ve dini e, kurumlara, kişilere, örgütlenen yapılara tekrar bu cesareti verip bir gün bir başka yeri yakmak, bir gün başka bir insanın öldürmek gibi bir şeyi güçlendiriyorsun? Yani bunların hangisi şey oldu ki e, temelde halloldu ki bu ülkede hiçbir şey. Yeni Sivas'ta yatan idam mahkumları, idam yok zaten. Çıkarıldı hepsi. Çok yakın tarihte iki ay falan oldu işte. Hepsini serbest bıraktılar. Yani barış nasıl olacak? Özellikle A K P ile benim barışım gibi.
Bence olumlu bir gelişme. Umarım da gerçekten halkın, vatandaşın, bu işten acılar yaşamış tüm ailelerin bu anlamdaki isteklerini karşılayabilecek, gerçekten kardeş olarak bu ülkede yaşayabileceğini Resmi ve dayanaklarıyla güçlendirecek bir açılım olur. Gerçekten silah bırakılır. Bu bir süreç. Şu anda söylenenler biraz da bu süreç içerisinde gerçekten gerçekleşiyor mu? Toplumun buna inanması gerekiyor. Veya çok fazla vaatler var mı? Bir takım karşılıklı da olarak suistimalleri açık bir durum olacak mı? Çünkü vatandaş gerçekten suistimale açık bir politikayı kaldırabilecek durumda değil. Yaşanan acılar ve geçmişteki süreç düşünülürse her iki taraf açısından da söylüyorum. Umarım ülkemiz için hayırlı olur. Olumlu karşılıyorum. Belki de son yıllarda ülkemizin yapmış olduğu en önemli açılımlardan biri. Toplumsal hassasiyetimiz, geleceğimiz ve güvenliğimiz açısından düşünülürse. Umarım da sonuç gerçekten istenilen noktada sonuçlanabilir. Evet.
Kini nefreti kaldırmak lazım. Hep bir, bir, bir araya gelmeler lazım. Doğruyu bulmak lazım yani. Doğru şu anda doğrular da zaten gözükmüyor. Bir araya gelmedikleri için bu memlekete gerçekten uğraşmak lazım. Geliş, gelişmesi için, iyi olması için hani hepsinin bir araya gelip anlaşmalar lazım.
Barışın olabilmesi için önce ekonomiyi düzeltmemiz lazım. Ekonomi düzelmeden barış olmaz. Yani adalet olacak, hak olacak, hukuk olacak. Bunlar olmadığı sürece hiçbir şekilde biz düzelme şansımız yok. Hak edilen şeyi zorla elden almak işte adaletin olmadığı bir şey demektir. Ki bu da bizim memleketimizi dışa karşı tamamen iyi bir şey değil yani.
Şimdi barışı kim istemez? Bence herkesin istemesi gerekiyor. Barış kadar güzel bir şey var mı? Ya barışın olmaması ekonomiye de tesir ediyor, eğitime de tesir ediyor, her şeye tesir ediyor. Dolayısıyla tabii ki barışın olmasını canı gönülden arzu ediyoruz. Ancak tabii bir sürü parametreler var. Herkes bir tarafa savruluyor. Şu anda net bir şey gözükmüyor. Ben öyle görüyorum. <clears throat> Yani bu işin meclise getirilmesi lazım. Mecliste halledilmesi gerekir bence. Komisyonun kurulması çok doğal ve yerinde olur. Olması gerekir. Bizim bence bütün halkımızın çoğu, çok büyük bölümü bu barışı istiyor. <clears throat> Ama mecliste bitiyor her şey. Meclis karar verirse bu iş olur.
Barış olması lazım ama sade Bahçeli ile olay bitmiyor yani. Tüm kesimlerden onay alınması gerekiyor. Bu C H P'de dahil. Yani sade M H P'nin isteğiyle bu iş zor olur yani. Sürece dahil yanına çekmiyorlar ki şu an yani. Biz sadece fikirlerini alıyorlar yani. Bir masa kurulmuş değil bana göre. Yani C H P şu an bir şey yapıyor mu? Yapmıyor. Diğer partilerin görüşleri de, diğer sol kurumları da çağrılmalı yani. Etraflıca olması gerekir. Barış mutlaka olmalı ama tüm kesimler girmesi lazım bu diyaloğa. Kandil'deki yetkililerinle masaya oturup görüşülmesi gerekir ya. Devlet bir adım atmıyor ki şu anda. Yani önce devlet bir adım atacak yani. Kandil gerekeni yaptı bence. Devlet ne yaptı?